Seyirciler, şimdi hem bu konuyu hem de Altılı Masa'nın 9. kez buluşmasını konuşacağız. Kanal 7 Ankara temsilcisi Mehmet Acet konuğumuz olacak. Hemen dönelim kendisine ve hoş geldiniz diyelim.
Bulduk Serdar, iyi yayınlar.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisi, detayları az önce kısaca biz aktardık. Peki bu noktada öne çıkan bazı başlıklar var ve Cumhurbaşkanı'nın özellikle halk tarafından seçileceği. Açıklanan bu taslağa yönelik değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi sondan başlayayım. Bu konu Cumhurbaşkanı'nın kim tarafından seçileceği hususu altılı masada bir anlaşmazlık konusu olarak kalmıştı. Daha önce 28 Şubat'ta yapılan ilk açıklamada da bu konuya hiç değinilmemişti. Belli ki orada partilerin bir kısmı Cumhurbaşkanı meclis tarafından eski sistemde olduğu gibi bir kısmı da buna dokunulmadan yine halkın seçimiyle iş başına gelmesi hususunu bunu görüş olarak ifade etmişler. Şimdi gelinen nokta itibariyle tabii bu konuda biliyorsun 2007'de 21 Ekim'de bir referandum yapılmıştı ve halkın tercihiyle %68'lik bir oyla Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesinin önü açılmıştı.
Evet.
Dolayısıyla gelinen nokta itibariyle her ne kadar Cumhurbaşkanı yetkilerini ve Cumhurbaşkanı sembolik yetkilere sahip bir pozisyon olarak kurgulamış olsalar da bundan yani milletin referandumuyla, halk oylamasıyla elde edilen bu haktan bir ricat geri adım atma cesareti gösteremedi altılı masa.
Evet.
Tabii burada da şu çelişki karşımıza çıkıyor. Yani bir taraftan sembolik Cumhurbaşkanı, yetkileri olmayan Cumhurbaşkanı ama diğer taraftan halkın seçtiği bir Cumhurbaşkanı. Bu da tabii yani halk tarafından milletin oyuyla seçilmiş bir Cumhurbaşkanı bu şekilde yetkisiz olmayı kabul eder mi? Sistem içerisinde daha önce Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişin temel faktörlerinden birisi zaten bu açmazdı. Yani Cumhurbaşkanı ile hükümet arasındaki yetki karmaşası.
Evet.
Burada da yani halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı bu defa bu sisteme geçilse bile hükümetle yine Cumhurbaşkanları arasında potansiyel kriz alanı oluşur mu sorusunu yine kendi içinde barındırıyor. Yani halk tarafından seçilmiş olması Cumhurbaşkanı'nın zayıf bir Cumhurbaşkanı, bunu kişiye göre elbette değişebilir ama çok temel bir açmaz olarak bu karşımızda duruyor. Tabii bir tarafıyla da eski modele geçme, yani normalde parlamenter sistemde öngörülen aslında Cumhurbaşkanı meclis tarafından seçilmesidir. O sistemin ruhuna uygun olan da budur.
Evet.
Eğer yetkisi olmayan sembolik Cumhurbaşkanı seçimi yapılacaksa normalde parlamenter sistemin ruhu Cumhurbaşkanı'nın Meclis tarafından seçilmesini gerektirir. Ama burada dediğim gibi biraz buna cesaret edilemediği ve bu konu üzerinden bir demokratikleşme, demokrasi tartışması ortaya çıkmaması için böyle bir zoraki uzlaşma sağlandığı anlaşılıyor. Şimdi bunun dışında sabah ben de gittim. Yani bu Altılı Masa'nın toplantısını Bilkent Otel'de yerinde izledim. Şunu söyleyeyim, yani burada tabii bir parti, bir siyaset coşkusundan çok bir akademik toplantı görünümü vardı. Yani bu işte paneller, sempozyumlar falan vardır ya, böyle konferanslar.
Evet.
Biraz böyle bir görünümü vardı. Coşku, heyecan yoktu. Yani bir hazırlanış anlamında da, yani sunum anlamında da bana göre başarılı olmayan bir sunum vardı karşımızda. Yani orada işte her partinin ilgili bu komisyonda çalışan genel başkan yardımcıları çıktılar. Kendilerine verilen süre dahilinde kısa konuşmalar yaptılar ama orada tabii o metni orada bulunanlar bile, yani orada yapılan konuşmaları çok anlamak kolay değildi. Yani bu anlamda bir akademi toplantısı gibi, bir akademiye hitap eden bir toplantı gibi kaldı. Benim izlenimim öncelikle bu oldu.